Selamlar, selamlar arkadaşlar. Kanalımızın diğer bir oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok sevgili ekip arkadaşlarımla beraber bizim için yeni bir oyun olan Brawlhalla'yı oynuyoruz. Çok sevgili Selin, Dilan ve İnci Girl bizle beraber. Onlar da selamlarını gönderiyorlar. Bakalım nasıl olacak ilk mücadelelerimiz. Hep beraber izleyelim. Şu harita bir ilginç geldi bana.
Ben burayı seviyorum.
Bakalım. Dilan çok iddialı bu arada. Herkes yeneceğim diyor.
İlk ölen olursa çok gülerim ama.
Aynen bakalım. Da direkt Dilan'a mı fokuslansak?
3, 2, 1, brawl!
Biz Magyar'ız. Oo, İnci. İnci az değil bu arada. Güzel. Uf, benim karakterin... Sevdim ben. Kim öldü direkt?
İnci gitti ya. <chuckles>
Öyle.
İnci kendine silah al İnci.
Ay.
Uf, nasıl vurdum ama? Nasıl koydum ama? Bu çar güzel çarmış, ben sevdim Magyar'ı.
Hayır, hayır, hayır. Ay, ölmedim.
Ölmen lazım senin.
<chuckles> Ölmedim.
Öl ama artık. Oha, Dilan'a bak, bana vuruyor. Hadi bakayım. Kim çağırdı o borazanı? İnci artık bir silah al lütfen. Bak İnci böyle savaşamazsın. Savaşamazsın, vurdu bana ama. Uf, kimi yapıştırdım?
Ben <chuckles> beni yapış.
Ya.
<chuckles>
Kim öldü? Ya hayır. Benim hatam ya. Çok saçma şey şansı verdim ona orada. Kendimi göremiyorum ya, bir durun. Bu. Hop. Hadi be.
Gel buraya. 1v1 mı kaldık? Hayır. Dilan'a bak, saklanıyor yukarıda, görüyor musun?
Yok.
Görüyor musun onu orada? Git onu öldür.
Ay, sen ne yapıyorsun o sırada? <chuckles>
Ben geliyorum desteğe. O buraya gelecek en sonunda, ben de onu kıstıracağım. Bak vurmadım sana. Bak sana vurmadım ben.
Tamam, ben de vurmadım.
<laughs> Aa, tam git getir onu buraya.
<chuckles>
Ben aşağı gelince ulti atacağım ona. Ultim denir artık. Dur dur bak saklanıyor bak. Kimse saklanıyorsun? Hı? Bana değil, bana değil.
Ben 1v1'de Dilan'ı alırım. Önce seni atalım.
<laughs> Hayır.
<chuckles>
<laughs> Nasıl bir hile? Ya ama biz burada birbirimizi yerken de o şey yapacak. Bak silah milah alıyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım ya Allah.
Hayır. Hımm, ölmedim. <chuckles>
Bu çarı sevdim ben ya. Hadi bakayım.
Ya, ama <chuckles>
Magyar. <laughs> Sevdim ben bu çarı.
<chuckles>
Oo, bir de arkadan vurmaya çalışıyor bak.
<unintelligible>
Aa, kaçma. Bana silah attı ya. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır, bir canımız kaldı. Kritik. Hı, tamam bu kılıç iyi.
Gel buraya. <chuckles>
Ya Dilan orada boşu boşuna şey yapıyor bak. Biz birbirimizi yerken orada can kasıyor.
Bir de sağ tarafta oynayamıyoruz.
Hadi bakayım. Mahvettim seni bu arada.
<chuckles> Beni mi?
<laughs> Evet. 2 saat olsun ama
Hiçbir şey olmadı ki. <chuckles> Gitmedim.
ikinizi de vuruyorum ya, harika. Hadi bakayım.
<chuckles>
Çar'ı çok sevdim bu arada. Muazzam çar ya. Harika çar ya. <laughs> Harika çar bu arada.
Player one wins.
Teşekkürler alkışlarınız için arkadaşlar. Ama İnci bak, senin silah alman lazım. Sen güzel oynadın ama silah almadın.
Bir saniye, şey kodu bana tekrar söyleyebilir misin?
Hemen söyleyelim. Magyar'ı sevdim ama bir sonraki sefer
Hatırladım
31 38 51.
bu sefer
91 30 51.
Dusk'la oynayalım. Ya da Sir Roland'la mı oynasam? Dusk'la mı? Bu sefer de Dusk'la oynayalım. 91 38 51. Kod. Direkt Magyar'ı aldı, görüyor musunuz bak.
Hımm.
<laughs>
<chuckles>
Ya farklı bir şey al ya. Farklı karakterlerle oynayalım Dilan.
Ya farklı böyle çeşitlilik olsun hani en azından. Mesela ben şeyi çok sevdim ya. Diana'yı da alabilirdim ama Dusk aldım. Diana da güzel bence. Ama Magyar cidden sevdim bu arada hani. Ya gitti Magyar aldı yine ya. <laughs> Allah'ım. Ya başka bir şey al bak, farklı bir şey al. Çeşitlilik olsun. Sonraki el alırsın yine Magyar'ı. Teşekkür ediyoruz. Sonraki el ben de hatta Sir bilmem neyi alabilirim ya da... Çünkü bu Dusk çok güçlü bir karakter gibi gelmedi bana. Tamam. Queen Nai... Az önce de Queen Nai'yi almadın mı sen? Hadi ama Dilan yani. Tamam, başlatıyorum.
O benim. <chuckles>
Bir de lütfen ses açar mısın Dilan? Videodayız. Tamam, Diana'yı aldım. Okey. Başlattım.
Ses konusunda sıkıntılar yaşayabiliyorum bu arada. Ben az önce yaşadım.
Ben şurayı beğendim ya. Bu biraz sıkıntı bir harita ya.
Ben bunu rastgele seçmiştim.
Ya <laughs> biraz sıkıntı bir harita.
<laughs>
Bir de karakterlerin özelliklerini bilmiyoruz ya, biraz alışmak lazım. Oo, hareket ediyor bir de, bu zor bir harita bu arada.
Ben de seçeyim.
O kim bu kuş?
Allah Allah. Ay ne oluyor ne oluyor? Ben kendim düştüm.
O şu güzel bir özellik. Bu özelliğin olmasını sevindim.
Aa.
<chuckles> Çok güzel <chuckles>
Ya Selin. Selin full bana oynuyor ya. Lütfen benden uzaklaşır mısın?
Tamam. <chuckles>
Aa.
Güzel. Hayır lan. Hayır. Ben kendimi karıştırıyorum bazen hangisi benim diye. Şu özelliğini çok sevdim Çar'ın ama.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oo, bu toplar ne işe yarıyor?
Ya. Hayır ya. Ben niye öldüm?
Oo, güzelmiş. Uf, Dusk'ı sevdim bak. Şu özelliği. Ya bu Dilan yine orada saklanıyor mu ya? Siz birbirinizi yiyin orada.
Sağ ol ya. <chuckles> Yardım etme.
Bak vurdum ona, uçurdum. Bak. Bak uçurdum işte. Yardım etme diyor.
Silahımı bırakıp nasıl değiştirebiliyorum?
Neyi? Silah şeyle.
Silahımı bırakıp
Şey tuşu var ya.
Ne?
Neydi adı ya? Dur adını unuttum tuşun. Şey işte ya, yukarı çeviriyorsun ya bir tuşu iki mouse şeyin arasında.
Ha. Tamam.
Hayır ya, benden önce davrandı. Ya hayır hayır. Ya hayır ya.
Görüşürüz.
Boşuna öldüm. Selin'in 3 canı var bu arada. Selin'e fokus. Aa, silah alamadım.
Hayır. Heh, tamam. Geldim.
Yumrukla uçurdum değil mi seni az önce?
<chuckles>
Dur dur dur, Selin'e fokus. Nice, tamam, yapıştırdım Selin'e.
Ya. Sağ ol. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Ulan bana silah atıyor oradan.
Ya, bu silah çok kötü ya.
Topla oynamak daha çok hoşuma gidiyor ya. Dur dur, ben sana niye odaklandıysam dur. Neyse. Dur dur. Ha, nasıl fakeledim? Vursayım daha güzel olacaktı. Gel bakayım. Hayır hayır.
Dilan nasıl izliyor bizi ya?
Harbiden ya. O nasıl bir gameplay bu arada? Birbirinizi yiyin diyor yani. Uf Selin. <laughs> Ne yaptım sen öyle?
Gitmedim. Gittim. <chuckles>
Ya. Abi Dust da güzel çağırmış ya. Ben sevdim. Uf. Ah çok ıskalıyoruz bu arada. Hayır hayır. Ya gene bak saklandı oraya.
Ya, denk gelmiyor bir türlü.
Denk gelmiyor ya. Benim ultiyi niye yukarı atıyor bu quick şeyi? Ah. Heh tamam, birinize tuttu. İkinize tuttu hatta. Hayır ya of. Çok şanslısın orada. Hayır hayır hayır, dur dur dur. Silahım yok.
Ama ölmen gerek artık. 2 canın var.
Haydi bakayım.
Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Yok ya, gittim. Ah. Neyse, en azından can anlamında avantajlıyım. Hayır ya, şunu yukarı yapmasa. Kendini mi öldürdün sen Dilan? Uf, hadi bakayım.
Ay!
Güzel win.
Ya.
<laughs> Aa, Dusk. Dusk da güzel bak. Dusk'ı da sevdim.
Player one wins.
Alkışlar için yine teşekkür ediyorum. Yani Dilan, bir de saklanıyorsun ama niye kazanamıyorsun sen?
Geliyor mu sesim?
Geliyor şu an.
Öf, geliyor geliyor, şu an geliyor ses.
Ben üç canım var ya. Üçünü de kendimi öldürdüm.
Yani bilemiyorum artık.
Öyle iğrenç bir karakter ki. Sadece ok atıyor. Ok da hani hasar vermiyor.
Ha, şu Diana mı? Diana'yı aldın değil mi az önce?
Evet. Almayın sakın. <laughs>
Peki ben ne alsam şimdi? Ragnar falan alasım var ama. Sen direkt Magyar'ı aldın. Al. Ben Ragnar alayım bu sefer ya.
Bu nasıldı?
Evet arkadaşlar, bu sefer de karakterleri bu şekilde aldık. Ben Ragnar'la oynayacağım. Dilan baktı kazanamıyor, Magyar'ı aldı. Bakalım.
Ya he he.
Ve Dilan'ın sesi geldi şu an.
Hep kendimi öldürdüm ya. Allah kahretsin.
Ben nerede oynamaya oy versem? Şurası güzel gibi. Yani burayı kim seçti?
Ay benim seçtiğim yerdeyim.
Ben
Ama niye?
Ben seçtim.
rastgeleye bastım.
<laughs>
Ben seçtim bunu.
Ha, orası mı?
Bakalım Ragnar. Direkt...
Kızlar ilk hedefimiz belli.
Hayır, Dilan'a odaklanın bu arada.
Bence de.
Hayır, Dilan güzel karakter aldı.
Hayır.
Ben Ragnar'la ne yapayım?
Hayır.
Dilan kendi kendine ölüyor.
Evet ben zaten kendimi öldürüyorum. Önce Emre'yi öldürelim.
Ah be, alamadım.
Ay, kendimi öldüreceğim.
Bu sarılı olan kim?
Dur ben alayım.
O Dilan işte.
Ben geliyorum. Gel gel burada var.
Çar alışımı.
Bakayım.
Öyle hemen öldü.
Ha o şeydi Selin'di. Gel gel tamam. Pardon.
Benim canım azaldı bir anda ya.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Kovalayalım.
Ben her damage'ı yedim bu arada.
Gel Emre.
Baltayla oynayayım bari. Neyse arkadaşlar, yukarı dövüşsünler. Şşş.
Hadi.
Ya Emre bak işte bana diyor saklanıyor diye.
Oha.
Kime attım bilmiyorum.
Ben fırladım.
<gasps> Bilmiyordum.
Hayır, uf, iyi koydu o kimse. Aşağı dövüşsünler.
Hadi be. Vuramıyorum.
Hop.
Nasıl oluyor?
Hayır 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 hayır. Ne yaptın lan? Lan. <laughs> İnci.
Helal.
<gasps> İnci ne yapıyorsun?
<chuckles>
İnci Diana değil mi? Ya ben bunu sevmiyorum bu silahı ya.
Ya.
İnci bayağı iyi oynuyor bu arada şu an. Dur lan dur.
Bir sağ, <laughs> bir sol. Ama bak İnci. Olmuyor. Emre'ye dedik.
Oha. Oha, 2-3 kişiden ulti yedim orada ben. Oğlum durun, bana geldi, rastgele vurdunuz. Aa. Ya Allah aşkına Dilan'ı oynayın. Dilan'ın 2 tane canı var ve...
Hayır ya. Git.
Ya bir dur bir dur, ultisini bana atıyor. Ben biraz safe oynayacağım, yapacak bir şey yok.
Kaçıyor. Ben İnci'ye oynayacağım.
Yapıştırırım böyle.
Yeter artık. İnci ölmenin zamanı geldi.
Şu Dilan'a oynasana, Dilan'ın 2 canı var bak. Bana oynama, Dilan'ın 2 canı var.
Oy Selin.
Onu oynarken ben ölürsem ne yapacağım?
Sen git.
Hayır, ben de onu oynuyorum.
Ya bilerek yapıyor. Taktik yapıyor.
Ne taktik yapıyorsun be?
Emre'ye oynayalım. Sonra üçümüz atarız zaten. <gasps> Çok iyi vurdu.
Tamam güzel.
Dur kapışalım.
Hayır hayır hayır, kim vurdu öyle bana ya?
Ben.
Şimdi
Niye bana vuruyorsun kardeşim? Hayır.
Ne?
Hayır ben öldüm ya. <laughs> Hayır hayır.
A, ben de öldüm. Ben de ölmedim hadi. <chuckles> Yok.
Yok, Ragnar benlik karakter değil ya. Şeyi çok zayıf.
İnci
Hadi İnci.
Elini.
düştü.
Hadi.
İnci ne olur al şunu İnci.
Hadi. <laughs>
İnci silah al, İnci silah al, silah al, silah, silah, silah.
Düştü Discord'dan.
Tabii tabii.
Tamamen karakter sayesinde aldı bu arada.
Böyle yenerim.
Benim karakterim çok kötüydü.
Ben de alacağım bunu ya.
Böyle yenerim hepinizi.
Bu sefer Sir Roland'ı alacağım. Tamam, bu sefer de Margaret Selin alsın.
Imm.
İnci sen Dusk alsana bak.
Tamam ben Queen'in meydan devam.
Dusk da güzel çağırdı. Ben onunla oynadım. Evet arkadaşlar, bu sefer karakterleri bu şekilde aldık. Bakalım. Benim Sir Roland'ı alma sebebim bir tane silah var. Birazdan göreceksiniz. O silahı çok seviyorum. Şu harita güzelmiş be. Ya bir kere de seçtiğim haritayı ver be oyun. <laughs> Ya bu ne ya? Bunu nasıl seçtiniz arkadaşlar?
<chuckles>
Dümdüz harita bu ya. Hiç yukarı gitme yok, aşağı gitme yok.
Yani, bir sorun mu var? Ben seçtim.
Evet, bu saçma bir harita.
<chuckles>
Selina'yı bilmiyorum.
Ya bu ne biçim harita ama arkadaşlar?
Şu ortadan da düşülüyordu galiba. Çok emin değilim ama. <chuckles>
Dur, kendimi göremedim ben. Heh, tamam.
Bir dakika, ben hangisiyim? Heh, tamam.
Ya bu haritayı seçen arkadaşı kınıyorum ya. Kılıç istemiyordum ben ya. Ay dur dur. Lan o kadar kolay ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Şu diğer silahı almam lazım. Heh tamam, bunu istiyordum işte. Yapıştır.
Ya ben nasıl düştüm? Ortadan düştüm ben.
Hı?
Ortadan düştüm.
Magyarınız bana sökmez ulan.
Nasıl oldu?
Bu karaktere hayranım işte, şu silaha.
Oha!
Hadi bakayım. Uf uf. Güzel koydu ona.
Çok karmaşık.
Ben kendi karakterimi görüyorum. Hadi bakayım.
Ölmedim ki, ölmedim ki.
Olsun. Canın azaldı. Ben nasıl düştüm ya?
Ben böyle düşüyorsun. <chuckles> Hayır, hayır ya.
Hı?
Neden? Neden? Ben kendi kendime düşüyorum. Ne olunca ortadan düştüğümü daha çözemedim. Hep ortadan düşüyorum.
Kılıç istemiyorum ya. Hı. Biraz karışık oluyor harbiden maç ama. Uf. Şu karakteri sevdim bu arada bak. Arkadan. Uf.
Bir anda ay. Bir anda rakibin arkasına geçebiliyorsun. Çok zevkli bir şey.
Ben gittim.
Hayır ya, ben de gittim.
Niye? Oo, 2'ye 1. Tamam, avantajlıyım. Bu karakter güzel ya. Ama Dilan kaçarsan. Ya vuramıyoruz. Hayır.
<laughs>
Ya bu çok fake ol. Heh, hadi bakayım. Hadi yapıştır. Sir Roland.
Player one wins.
Güzel karakter. Yine alkışlar için teşekkür ediyorum.
Hiç mutlu değilim karakterin ifadesine bakarsan.
Bu çok güzel karakter bu arada. Şu silah var ya. Ben bu yüzden aldım zaten. Bu biniyorsun.
Takımla oynayabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olun, yorum yapın.
Yorum yapmayı unutmayın. <chuckles>
<chuckles>
Bol bol like atın ki daha çok video çekelim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Brawlhalla hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ahmet Kemal'le ve diğer...
Emre'yi nasıl yendiğimi de yazabilirsiniz.
Ya <laughs> Ahmet Kemal'le ve diğer ekip üyeleriyle de Brawlhalla gelsin mi? Daha fazla kişiyle oynayalım mı?
Yani onları ezdiğimiz yeni videolar falan.
Yorumlarınız. Aynen, onları ezdiğimiz yeni videolardan da Ahmet'e selam olsun. Onları da ezdiğimiz yeni videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip aşağıda Brawlhalla ile ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.